Bir tane şampiyon levrek almalıyım.
Arkadaşlar merhaba. Av raporunda karşınızdayım. Bugün tekrardan bir levrek avı yaptım. Gene spin disipliniyle. Bu üçüncü avım. 3'te 3 yapma niyetinde bir ava gittim. Bu güzelliği kandırdım. Bu paşa gene bizi boş çevirmedi. Hala canlı. Maşallah. İnşallah daha güzelleri sizin olur. Gene spin disipliniyle av yaptım. <clears throat> Daiwa Ballistic'in 14-42 2.74'lük spin kamışı. AliExpress'ten Seaknight Monster ip. Gene Daiwa Duckfin Shad. Gene silikonla balığı kandırmaya başardım. Ağır ağır sararken. Bir tane de büyük bir balık kaçırdım. Çok büyük bir balıktı. Geçen günkü gibi bir 5 kilosu 6 kilosu olan bir balık kaçırdım. Olsun. Bugünlük de bu kadarmış. Nasibimiz bu kadarmış. Av raporlarında karşınızda olacağım tekrardan. Yakında inşallah Çinekop lüfer dönüş balığı başlayacak. Spin disipliniyle av yapacağız. Şimdilik bu kadar. Benden bu kadar. Av raporlarına görüşmek üzere.